Selam gençler. Şimdi bir videomuz var. <laughs> Ve şimdi buraya Five Nights Freddy yaptım. Çok benzemedi böyle. Ne yapayım? Böyle şuraya oyuncaklarımı koydum. Böyle çantamı koydum. Şuraya ayımı koydum. Sünger Bob'lu şeyimi koydum. Ev biraz daha tılı olabilir böyle. Şuradan kendimi boyadım. Göstereyim bir. Bakın. Şöyle yaralanmış gibi yaptım. Bunlar kan değil de yani böyle yaralanmış gibi birileri böyle beni atmış gibi yaptım. Sabah gece, ay gece değil. Bakın buraya böyle astım. Yumruğumu attım. Bu yani çok sevimli bir şey. Ama yumruğumu attım işte. <laughs> Ay göstereyim bakın yatağımı da yatağı annem kaldırdı bunları almam için. Oğlum. Oh, yardım edin. Bayıldım. <laughs> Neyse bayılmadım. Şurada kablosuz kulaklığımız var. Aa, bunu <laughs> niye dedim ben? Ben şimdi burada nasıl ineceğim gençler? Burada bayanlar diyecek. Lan ne oluyor, bu iniyor mu? Aa, bu düşmüş. Hayır. Düşmüş bu. Ben bunu şimdi nasıl asacağım videodayken? Dur. Belki şöyle yapabilirim. Annem de haber seyrediyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Hemen 2 dakikalık şuraya asayım. Popomu görmeyin. Ben karanlıktan korkarım. Kardeşler yardım edin. Ay. Buradan da düşmüş diye uyumuyor. Ay uyumuyor. Konuşamıyorum bir de ya. Konuşsam benden çok güzel adam olacak. Zaten güzel adamım da konuşsam tam olacak. <laughs> Banyonun da ışığını açtım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her şeyi dağıttım böyle. Annemin haberi yok. Şu an annemin video çektiğinden haberi olmayabilir bu arada. Annemin telefonunu aldım, şarkı dinliyordum. Wow. Bakın buraya oyuncaklarım, peluş, ay oyuncaklarım diyorum, peluşlarımı koydum. Şurada şu gorilla var. Gorilla selam ver. Videoya kaç like gelsin? Lütfen benim için 2000 like gelsin. Lütfen. 2000 like gelmezse goril sarılacaktır diyecektim az daha. Saldıracak. Evet doğru.
Çok sinirlendim, saldırırım. Tamam gorilla, sakin ol yoksa ben senin kafanı koparırım. <laughs> Sen peluşsun sadece. Böyle yaparsan ölürsün ya. Yaptı şimdi, ölmedim. Neyse ya, konuşma. Boş konuşma gorilla. <laughs> Şuraya şöyle bu gorillamızın poposunu dönelim. Şurada da legolarım var, göstereyim isterseniz. Bakın şurada uçak legom, burada bu var. Şurada da şöyle minik bir tane ada var. Bununla beraber geldi. <sighs> En yeni olduğu Lego. Dün yaptım bunu. Ay dün değil, dünden önce yaptım. Bu arada dünden önce doğum günümdü, söylemiş miydim bilmiyorum ama yine söyleyeyim dedim. Mutlu yıllar yazarsanız sevinirim yani. İlla yazmanız gerekmiyor. Ama yazın yani. Yazın dememeliyim. İsterseniz yazın yani. Arkası da böyle. Burada Hidden Side Legoları alıyorum ben. Bakın Hidden Side yazıyor. Hidden. Hidden Side. Dur. Hidden Side yazarsan Hidden Side com yazın. Com yazmayın da Legoları yazın. Oradan güzelce alabilirsiniz. Evet. Bu videomuzu böyle tanıtma videosu değildi. Böyle gösterme amaçlı bir videoydu kardeşlerim. Annem de şu an aşağıda yatıyor. Ben de buradayım. Aslında ışığı açayım. Belki göremiyor olabilirsiniz. Ben görebiliyorsunuz da böyle biraz minnacık karanlık görebiliyorsunuz. Aa, açtım. <laughs> Ben de şaşırdım. Lamba yok. Nasıl açacağız dedim. Görünce şurası vardı. <laughs> Unuttum. <laughs> Şurayı da açalım, tam olsun. Heh. Şimdi daha güzel görüyorsunuzdur yani. Bu arada aşağıdan haber sesi gelebilir. Haber izliyor annem. <laughs> Annem haber izliyor şu an. Kısamaz, söyleyemem. İstersen 2 dakikalı nasıl söyleyeyim? Hayır, zaten ses gelmiyordur ya. Ben çok az, çok az demeyelim de az geliyor yani bana ses. Sesini kısalım demeyelim. Şu an öyle mi? Öyle mi? Gece mi anlayamadım. <clears throat> Gece olmadığı belli. Ama yani böyle bulutlar. <laughs> Bu arada benim yorumlarıma niye yorum yazmıyorsunuz? Lütfen yorum yazın bana. Vıy vıy vıy. Beni sevmiyor musunuz? Like da atmıyorsunuz. <laughs> Böyle bir şey denilir mi bilmiyorum ama dedim işte. Hakkınızı helal edin. <laughs> Hakkınızı helal edin. Yoksa gorilla şöyle silah, dur. Şöyle silah sıkar. What? Ya da şöyle gorilla silahı sıkar. Burada hala hastayım. Biraz sesim kötü. Ay götü. <laughs> Götü diyecektim az da. <laughs> Kötü. Ha, sesim biraz kötü gelebiliyor. <laughs> Vallahi ben de çok güzel ama çok, ay çok güzel demeyelim. Bir düzgün konuşsam çok güzel adam olur benden. Bunu bir kere daha demiştim ama aklıma geldi yine diyeyim dedim. Ay! Korktum, bana bakıyordu minnoş. Ay. Bu ayı da bu arada dün aldık. Minik ayı. Minik ayı. Minik ayı. Dur şunu şöyle izler şu biraz şöyle. Şunu televizyon gibi hayal edin. Bunları buraya bakıyor. Bunları ayarladım ben. Bunları buraya bakıyor. Burada minik bir tane yılanımız var. Burada böyle köpek var. Burada <laughs> benim okul kitaplarım var hala. Etkinlik kitabı 6. Evet. Şurada bir tane böyle Ozma. Ay ters tutuyormuşum. Ozma kitabım var. Ay Ozma kitabı diyorum. Ozma haritası var. Çikolatadan çıktı. <laughs> Çok ses geliyor. Anne biraz kısar mısın? Video çekiyoruz. Anne. Tamam. Annem kızdı biraz, bağırıyordu adam. <laughs> Ben bunu buraya niye koydum? <laughs> Hayaletler bastı evi. <laughs> Burada da Smoshi var. Şuradan minik bir tane Yunuslu. Yunuslu Smoshi. Ama <laughs> bakın. Kuyruğu yok Smoshi'nin. Hayır, Yunus saldırısı. Yunus Smoshi'si saldırısı. Ay ben bunu niye buraya? Durun, bir macera gireceğim.
Uf. Ay bakın lambalara. Oy. <laughs> Uykum gelmedi ama bir böyle az da uyuyordum. <laughs> Niye bilmiyorum, yatak şu an çok rahat geldi ya. Vallahi uyuyabilirim he. Ben niye 100 kere vallahi dedim. Bak 3 2 oldu. Ay 3 oldu. <laughs> Bir daha vallahi demeyeceğim. Benim yüzümü de görüyorsunuz. Ya bu arada elime de böyle yaptım. Şöyle siyahlıklar var biraz. Görüyor musunuz bilmiyorum. Kameraya bakamıyorum şu an. Şurada var böyle. Ay. Şöyle şurada var şöyle. Bunlar kan gibi yapmaya çalıştım değil. Böyle yaralanmış gibi yapmaya çalıştım. Evet. Niye bilmiyorum, öyle istedi canım. Şöyle çoraplarıma da yaptım. Göstereyim. Şimdi geldik kurbağanın öttüğü yere. Ben buradan nasıl çıkacağım? Benim yükseklik korkum var. Durun, yapabilirim bunu. Evet, tamam. O kadar yani. Ha şurada bir tane şöyle köpek duruyor. Burada Sünger Bob'lu var. İşte. Bana yorumlarda <laughs> siz nasıl yapıyorsunuz? <laughs> Anlatın. Böyle düzgün çekiyorsunuz da böyle böyle çekiyorsunuz ya. Ben etrafı <laughs> gösteriyorum. Nasıl çekiyorsunuz sadece o kamerayla mı oluyor? Ben telefonla çekiyorum. Yorumlarda lütfen yazın. <laughs> O kadar konuştum ki az da konuşmaktan bayılıyordum. <laughs> Bundan da buna <laughs> çok konuşmadan sıkılıyorsanız dinlemeyin yani, sesi kısın. <laughs> Kısın biraz yani. <laughs> Sesle ne alakası var ama bilmiyorum. <laughs> Ama söyleyeyim dedim ya. Çok konuşuyordum ya ben de. <laughs> Ay benim de ağzım yoruldu ya. Ben esneyeceğim gibi ama istemiyorum. <laughs> Böyle bir şey mi olur? Telefon gitti. Dur şu telefonu şöyle bırakayım. Vay. Uyumuştum ya. O cızır sesleri gelmeseydi uyumuştum. Size söyleyeyim bu. Bu arada yine kurbanın bırakladığı yere geldik. Ne yapacağım ben? Yine aynı taklidi ya. Taklit diyorum bir de. Şimdi yine aynı. Durun. 2 dakikalığına şöyle siyah göreceksiniz ekranı. Ah! Geliyorum.
Video kısa olmadı he. Çok uzun demeyelim de uzun oldu yani biraz. Bunun üstüne bunun oyunun çok kötü. 3 oldu diyorum ama ben bir güzel konuşsam ben de çok güzel adam olur. Size söyleyeyim. Size %1 milyon. 1500 bin. <laughs> Böyle bir sayı var mı bilmiyorum ama söyledim işte, belki vardır. Biraz böyle <laughs> mahalleyi seyredelim. Ben de şurada biraz dinleneyim. Sizle konuşalım şimdi de. Ay. Ne yapıyorsunuz? Sanki telefonla konuşuyoruz gibi. Ama söylüyorum. Mi. <laughs> Şurada yatakta uyumuyorum ama yatıyorum biraz. Dizlerim ağrıdı. Ne yapıyorsunuz işte? Ben oynuyorum yani. Televizyon seyrediyorum. Telefonumla oynuyorum. Ha, burada telefonum da var. Siz söylemiş miydim bilmiyorum ama telefonum da var. Oradan video çekebiliyorum. Oraya da gelmek isterseniz gelin yani. Orada da güzel videolarım var. Bilmiyorum aynı videolarım olmuş olabilir. Çünkü aynı site gibi bir yer orası. Bu telefondan çektiğim videolar da var orada. Ama orada çektiğim videolar da var. Oraya gelirseniz çok mutlu olurum. Mert Dogan 2014 yazın çıkar. Niye ben bunu söylüyorum bilmiyorum. Ama söyleyeyim <laughs> diyorum. Belki bilmeyen arasında bilmeyenler kişi vardır. Söyleyeyim dedim o yüzden. Söyle konuşmaktan karnım ağrıdı ya. Kafamı şöyle şeye vurayım. Yatağa vurayım. Bu arada orada da güzel Minecraft videolarım var. Orada GTA 5 videolarım var. Güzel Minecraft videolarım var. Aynı şeyi iki kere dediğimin farkındayım. Ben niye <laughs> bugün çok konuştum söyler misiniz? Ya da ben söyleyeyim. Konuşasım geldi. <laughs> Bundan rahatsız olan kişi varsa ne yapayım? O zaman videoyu izlemesinler. Ha, izlesinler, <laughs> izlesinler. İzlesinler, bunu dememeliydim. <laughs> İzleyin.
Size bir şarkı söyleyeyim mi? Dur, şarkıma başlıyorum. Şarkımın ismi Bebeşler ve Babaşlar. Baba anlamına gelmiyor. Bebeşler ve Babeşler. İsmi o. Evet. Ay. Ay. Hasar gördüm. Bir kalbim kaldı. Ay. Ya, tamam. Size bir şarkı söyleyeceğim. Şarkıma ben 1500 puan veriyorum. <laughs> Bugün çok diyorum. Dedim. Zaten hep de öyle diyorum. <laughs> Video olmadığı zamanlarda böyle diyorum. Diyesim geliyor. <laughs> Diye diyorum. Bilmiyorum ama diyesim geliyor işte. Burada yine söylüyorum. Söylemiş miydim bilmiyorum ama bir abone patlaması yaparsanız, bir de like patlaması yaparsanız çok seviniriz. Oy. Bu arada ben bir şey diyecektim az önce, unuttum. Şimdi aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Söylüyorum. Bu arada benim doğum... Yine unuttum ya. Ha, hatırladım. Bazı videolarımda unutuyorum böyle like atmayı, böyle şunu demeyi unutuyorum. Bir de like atıp bir de yorum atarsanız çok seviniriz dostlar demeyi unutuyorum. Unutsam bile ama yine de siz like atın ve yorum atın. Tamam. Herkes tamam mı der. Bu normal bir şey. Oo, çok ağırmışım, yatağın yarısı az önce şey oldu. Yarısı gitti. Zıplayacağım. Yatak gidiyor. O kadar hafif. Ay, hafifim dedim. O kadar ağırmışım ki. Aslında her şeyi çıkarınca çok zayıf, minnacık fare kadar bir şey kalıyor. Ama artık fare kadarım. <laughs> Hala fare kalırım ama kalbim benim. Kalbim benim güçlü. Ay, kalbim benim büyük. Minnacık farem. Ay. Çok zayıf olsam bile benim kalbim büyük. Organlarım yok. Sadece kalbim var. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama söyleyeyim dedim. Videoyla bir <laughs> alakası yok. Ama her şeyi diyorum videoyla alakası olmayan her şeyi diyorum vallahi. Bak 4 oldu. Bir daha vallahi demeyeceğim. Bak 5 oldu. <laughs> Bir daha o kelimeyi demeyeceğim diyorum. 5 kere diyorum yani. Böyle bir şey mi olur? Öğretmenlerimden de özür diliyorum bunları dediğim için. Tamam. Videoya like atarsanız, bir de yorum atarsanız çok seviniriz dostlarımız. Dostlarımız dedim yanlışlıkla. Neyse dostlarımız, çok seviniriz. Görüşmek üzere.